Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Gencer. Bugün sizinle Lenovo Lecoo'nun çıkardığı EW-302 Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Hatırladığınız üzere EW301'i beraber incelemiştik ve oldukça da beğenmiştik. Peki EW-302 ne gibi yenilikler sağlamış? Önce bunları inceleyelim. Bunlar hakkında konuşalım. Aslında bakıldığı zaman birçok özelliği birbirine benziyor. Fakat birbirinden ayıran birçok özellik de mevcut. Örnek veriyorum, benim ilk dikkatimi çeken bir şeydi. Kutu tasarımı ve kulaklığın kendi tasarımı oldu. Oval bir kutu tasarımı üzerinde çalışmışlar ve oldukça da hoş gözüküyor. En azından cebinizde çok fazla kabarık durmayacak ya da çantanızın en minimal yerlerine sığabilecek bir kutu. Ürünün ayrıyetten düşük güç kalitesi de mevcut. Yani daha uzun ömürlü bir şarj tüketiminde bulunabileceksiniz. Ürünümüzün üzerinde tekrardan dokunmatik tuşlarımız mevcut. Bu tuşlarla gelen çağrıyı cevaplayabilir ya da dinlediğiniz şarkıyı durdurup tekrardan başlatabiliyorsunuz. Yani bu özellikler üründe halen devam ediyor. Renk olarak da güzel şeyler tercih edilmiş. Bir adet siyah, bir adet de beyaz renkleri mevcut. İkisinden bir tanesini tercih edebiliyorsunuz. Ürünün 3 saate kadar konuşma ve 3 saate kadar da şarkı dinleme özelliği şu anda devam ediyor. Ancak şöyle bir değişim mevcut. Kulaklıklar kutularının içerisinde 40 dakika içerisinde şarj olurken kulaklığın kutusu da tam 1 saat içerisinde fullenebiliyor. Herhangi bir aparat istemiyor. Kısacası telefonunuzla direkt Bluetooth üzerinden bağlanarak hiçbir aparat ya da hiçbir program kullanmadan ürüne bağlayabiliyorsunuz. Dilerseniz gelin beraber ürünün kutu açılımına geçelim. Ürünün kutu içeriğine daha yakından bakalım. İçerisinden neler çıktığını hep beraber inceleyelim. Daha sonra da incelememize devam edelim. O zaman ürün incelemesine geçelim. Hadi. Kutu açılımını şöyle gerçekleştirelim. Ürünü aşağıdan çekelim ve karşımıza ürün tam olarak çıksın. Ürünün içerisinde left ve right olmak üzere 2 adet kulaklığımız ve kulaklıklarımızı şarj edebileceğimiz bir adet de kutumuz çıkıyor. Açıkçası tasarım benim çok hoşuma gitti. Şöyle kutuya biraz daha yakından bakalım. Oval bir tasarıma sahip ve kulaklarımız da hemen burada çıkıyor. Kulaklıklarımızı da kenara koyalım. Ürünümüzün paket içeriğine bakalım. Beyaz jelatinimizi kaldırdıktan sonra içerisinde 4 adet kullanabileceğiniz çıkar tak silikonlarımız, bir adet mini USB'miz şarj edebilmemiz için, bir adet de kullanım kılavuzu gelmekte. Arkasındaki barkodla da ürüne ulaşabiliyorsunuz. Kutu içeriğimiz bu kadar. Açıkçası her şey tam olarak yerli yerinde. Bütün ihtiyacınız olacak şeyler ürün içeriğimizin içerisinde. Dilerseniz şimdi ürünün detaylı incelemesine geçelim. Buyurun. Lenovo Lecoo EW-302 ve 5.1 Bluetooth olarak geçmekte. Konuşma süresi 3, müzik dinleme süresi ise 3 saattir. Kullanım mesafesi ise 10 metreye kadar dayanabilmekte. Hoparlör hassasiyeti 93 artı 3 desibel, mikrofon hassasiyeti ise eksi 42 artı 3 desibeldir. Tam şarj dolum süresi 40 dakika, batarya ömrü ise 300 döngü olarak bilinmekte. Ürünün kutu açılımını ve özelliklerini hep beraber inceledik. Şimdi açıkçası ben bu kulaklıkları bir teste tabi tutmak istiyorum. Nasıl bir teste? Tabii ki de mikrofon ve müzik olarak. Fakat önce mikrofondan başlamak istiyorum. Çünkü bu benim en çok merak ettiğim şey. Kulaklık alacak insanlar telefonlarını ceplerinden çıkarmadan Bluetooth kulaklıklarıyla beraber konuşma yapabilmek ister. Bunu ben de isterim.
Soğuk bir havada ceplerimden çıkartıp telefonla uğraşmayı istemem. Tek dokunmayla beraber gelen çağrıyı cevaplayıp rahat duyabilmek ve karşı tarafa da sesimi rahat gönderebilmek isterim. Bakalım EW-302 bunu başarabilecek mi? Şimdi ben buradan kalkacağım. Hocamızı buraya oturtacağım. Ben arka tarafa gidip telefonla birazcık cama yakın bir yerden konuşacağım. Böylelikle dış sesleri karşı tarafa yansıtıyor mu? Sesim patlıyor mu ya da seslerimde kesilme var mı? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi Murat hocamı buraya davet ediyorum. Ben içeri gidiyorum. Bakalım sesimiz mikrofondan nasıl gelecek?
Evet, şu an Mert beni arıyor. Bir test yapacağız. Evet Mert, dinliyorum seni. Bir saniye, hoparlörü alıyorum. Bir daha konuşur musun?
Alo, ses deneme 1 2.
Sesin gayet güzel geliyor. Devam eder misin?
Hiçbir kesilme olursa bana söyleyin hocam.
Tamam.
Merhaba, ben Mert Gencer. Şu anda Lenovo 302 kulaklığı deniyoruz.
Şu an gayet iyi geliyor sesin.
Tamamdır hocam. O zaman başarılı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tamamdır hocam.
Mikrofon testimiz başarılı. Açıkçası karşı tarafa çok tok bir ses veriyor. Bu benim hoşuma gitti. Hiçbir kesilme olmadı ve cam açık ve arabaların sıklıkla geçtiği bir konumda konuşuyordum. Dışarıdan da hiçbir ses almadığında beraber duyduk. Açıkçası bu bizim hoşumuza gitti. Şimdi bir de müzik testine bakalım. Önce telefonumuzu nasıl bağlayacağımızı gösterelim. Bir müzik testine tabi tutalım. Bakalım başarılı olacak mı? Yan tarafta da görüyorsunuz telefon benim önümde. Ayarlar sekmesi açık ve kulaklığımın da kutusu bu şekilde açık ve ışıkları yanıyor. Öncelikle kulaklıklarımızı yuvamızdan çıkartıyoruz. Üzerindeki ışıklar yanıyor. Kulağımızı oturtuyoruz. Üstündeki dokunmatiklere parmağımızla basalım. Power on diye bir ses geliyor. Daha sonra Bluetooth'a giriyoruz. Bluetooth'umuzu aktifleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere aygıtlar tarafından EW-302 hemen görüldü. EW302'ye basalım ve EW-302 kulaklığımıza direkt olarak bağlanabildik. Şimdi dilerseniz bir şarkı başlatalım. Önce ben kendim dinlemek istiyorum. Kendim dinledikten sonra da size yansıtmaya çalışacağım. Şimdi herhangi bir şarkıyı başlatalım. Bakalım bize nasıl bir ses verecek. Şu anda Ultra Deep Bass testi açtım. Şu anda şarkımı açıyorum. Kulaklığımın ikisi de takılı ve son ses seviyede. Müziği de fullledim. Açıkçası ben sesi çok beğendim. EW301'e göre ne değişik? Bas kalitesi ve tizlerde oynamalar daha değişik geldi. Kısacası kulaklıklar kulağımı tam doldurabildiği için ki şık bir tasarıma da sahip. Dışarıdan hiçbir ses almadım. Hatta ben konuşurken kendi sesimi bile duymadım. Onun haricinde gerçekten ses daha kaliteli geliyor. EW302'nin farkı bu oldu EW301'e karşı. Sesler daha kaliteli. EW301, EW302'nin bas kalitesinin yanında bir tık daha geride açıkça söylemek gerekirse. Şimdi istiyorsanız ben bir size dinleteyim. Bakalım siz de duyacak mısınız bu sesi? Bu arada şunu da unutmayalım. Kulaklıklar kulağımıza takılıyken dinlediğimiz şarkı dış tarafa gitmiyor. Bilginiz olsun. Şu anda mesela dokunduğum için müzik başladı. Son sesi veriyorum. Bir siz dinleyin bakalım. Buradan da sesi alabilecek misiniz?
Duyduğunuz üzere sesin kalitesi oldukça yerinde. Kısacası bu testten de başarılı geçti. Bir de size şöyle bir özellik sunayım. Bunu her yerde göremezsiniz. Ürünlerin alt kısmında bir mıknatıs bulunuyor. Kutularına yere oturabilmesi için. Eğer ki siz de masanızın üzerinde kulaklığınızı anlık çıkartıp koyacaksınız ve birbirinden ayırmamak istiyorsanız, ki kaybetme korkusu olabiliyor. Kulaklıklarımızı şu şekilde birbirine oturttuktan sonra kulaklık birbirine yapışıyor. Böylelikle masaya bir yere bırakabilir ve kaybolmasını engelleyebilirsiniz. Kalite olarak EW301'e nazaran bir tık daha geliştirilmiş. Tabii ki de bu geliştirilmiş özelliklerin yanında tasarıma da sahip. Daha yeni ve daha ergonomik bir tasarıma ulaşmış. Sesler daha canlı, daha tok ve kaliteli geliyor. Bununla da herhangi bir mekanik ses almadım ya da boğutucu bir ses almadım. Herhangi bir cızırtı yok. Üstelik birkaç dakikadır da kulağımda daha birkaç testini de yapmıştık ve hiçbir şekilde kulağımın içini rahatsız etmedi ya da kulağıma herhangi bir ağırlık verip de kulak etrafımı ağrıtmadı ki bunu özelde kulak içi silikonları da oldukça yumuşak ve kaliteli. Kulağınıza herhangi bir zarar vermiyor. EW302 Bluetooth kulaklıklar arasında bütçeniz uygunsa alabileceğiniz kulaklıklardan bir tanesi. Bu aklınızda bulunsun. Umarım ki tercih edebilme yönünde size yardımcı olabilmişizdir. Bugün incelememizin sonuna geldik. EW302 de beğendiğimiz bir ürün oldu. Aşağıda ürün linkini de bırakıyor olacağım. Oradan da ürüne ulaşabilirsiniz. İki renkte bulunmakta. Merter Elektronik YouTube kanalını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoları kaçırmamak için aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp çanı da açabilirsiniz. Bir sonraki incelemelerde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de EW301'in incelemesinde yukarıdaki bantlardan bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.